Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaklaşık üç dört gündür neden kanalıma video atmıyorum bunu konuşacağız. Öncelikle biliyorsunuzdur benim bu sene sınavım var. Yani Y G S, L Y S. İki tane sınav. Peki bu sınavlar benim neyimi belirleyecek? Hayatımı <laughs> belirleyecek. Açıkçası yani bu kadar basit. Ee, yaptım yaptım, yapamadım yapamadım sayılır. Ee, ve yaklaşık on iki senedir başarılı bir öğrenci olduğumu düşündüğümden dolayı bu senede benim başarılı bir şekilde geçirmem gerekiyor. Yani benim bu sene ne yapıp ne edip istediğim bölüme girmem gerekiyor. Ki hukuk istiyorum. Hukuk da çok zor bir bölüm. Bu yüzden üstümde aşırı derecede bir baskı var. Emin olun. Her video çektiğimde Mart'taki ilk sınav Y G S, daha sonrasında videonun sonuna doğru giderken Haziran'da gireceğim L Y S sınavları, matematik, geometri, Türkçe ve coğrafyaydı galiba. Coğrafya iki, evet, hukuk, T M. Neyse, bu derslerin sınavları benim aklıma geldikçe ben de aşırı derecede bir stres oluyor. Aynı zamanda biliyorsunuzdur uzun zamandır benim kanalımın izlenmemesinden siz bile, bakın bunu izleyiciler, takipçiler, şu an bu videoyu izleyen sizler bile rahatsız olurken e, ben bu sorunun kaynağına indim. Ve neden olup olmadığını bir yana keşfettim. Tamamen sebebi şu elimde tuttuğum lanet telefon. E, sizlere bazı videolar bildirim olarak gidiyor, bazıları gitmiyor. Bu kadar dengesiz bir sistem neden var? Hemen açıklayayım. YouTube mobil uygulamasını değiştiriyor. Daha doğrusu mobil uygulamasını geliştiriyor. Bu yüzden bir bug olabilirmiş. Kendileri böyle dediler. Onun dışında başka kaynaklardan da bilgiler alıyorum. Kendileri bunun tamamen sizle alakalı olduğunu da söylüyor. YouTube da aynı zamanda bug olduğunu iddia ediyor. Bakalım göreceğiz sonucu nereye çıkacak. Ama temel olarak izlenmelerin düşüklüğünün sebebi buymuş YouTube Türkiye'nin iddiasına göre. Şu anda YouTube Türkiye'de demeyeyim de YouTube'un dünya ekibinden teknik bir ekip kanalımı inceliyor. Bakalım kaç tane ım, cihaz benim bildirimlerimi açmış, onlara kaç tane bildirim gidiyor diye bunları hesaplıyorlar. Onun dışında bu ayın sonunda partnerlik şirketimden ayrılıyorum. Bu yüzden ee, yaklaşık üç dört gündür böyle işlerle ilgilenemedim. Kesin bir şey yok ama ayrılıp ayrılmayacağım konusunda yüzde doksan ayrıldım. Bundan emin değilim. Ee, kısacası bu işlerle ilgilendiğimden dolayı maalesef üç dört gündür video atamıyorum. Aynı zamanda stresin yanında özel hayattaki sıkıntılar, zaman zaman yorgunluklar, hastalıklar derken o kadar çok şey var ki düzen cidden çok önemli. Düzeni bir kez kaybederseniz böyle durumlara düşebiliyorsunuz. üç dört gündür video gelmedi ama bundan sonra videolarım gelmeye devam edecek. Çok güzel içeriklerim var. Şu defterde oldukça fazla içerik yazdım bu yaklaşık üç dört gün içerisinde. Çok güzel challenge'lar var, videolar var falan. Neyse, bunları izleyeceksiniz zaten zamanla. O zaman yarın saat beşte görüşmek üzere. Sadece bunları söylemek istiyordum. Ölüp ölmediğimi merak edenler olmuş. Ölmedim. Ama öleceğim yakında stresten. <laughs> Neyse, kendinize bakın. Hoşça kalın. Yarın saat beşte görüşürüz. Kısacası üç dört gündür bu yüzden yoktum. Bu yüzden hepinizden özür dilerim ama tekrardan dönüyorum. Hoşça kalın ve bay bay.